İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. İnternetten tanıştığı adamın evinde giden 22 yaşındaki kadın, salonda karşılaştığı korkunç manzara karşısında dehşete düştü. Genç kadın, adamın elindeki bıçakla kendi kolunu kestiğini söyledi. Sosyal medyada Yorbrat kullanıcı adıyla aktif olan Amerikalı genç kadın, geçtiğimiz günlerde başına gelen korkunç olayı TikTok'ta paylaşarak gündem oldu. 22 yaşındaki kadın, 8 ay önce ciddi bir ilişkisi bitince internetteki arkadaşlık uygulamaları üzerinden insanlarla tanışmaya başlamış. Genç kadın olayı şu şekilde anlatıyor. Uzun süreli ilişkim sona erince herkes gibi internette insanlarla konuşmaya karar verdim. Sonra o mecrada epey nazik ve tatlı bir adamla tanıştım. Konuşurken çok iyi anlaştık, sonra da görüşmeye karar verdik. Ciddi bir ilişki istemediğimi ona söylediğimde tamam diyerek anlayışla karşıladı, o yüzden bu konuda anlaştığımızı düşünüyordum. Ama belli ki anlaşamamışız. Dışarıda birkaç kez görüştükten sonra adamın evine gittiğini, beraber sohbet edip içki içtiklerini ve bir süre sonra kendisinin telefonunu bırakıp duş almaya gittiğini söyledi. Genç kadın duştan çıkıp salona döndüğünde ise korkunç bir manzarayla karşılaştığını, koltukta oturan adam elinde kocaman bir bıçakla kendi kolunu kestiğini söyledi. Olayın devamını anlatan kadın filmden fırlamış bir sahne gibiydi, o kadar korkunç bir görüntüydü ki anlatamam. Ne yapacağımı bilemedim, onu durdurmaya çalıştım önce. Neden kendisini kestiğini de anlamamıştım, o yüzden içgüdüsel olarak ona koşup elinden bıçağı almaya çalıştım. Ama bir türlü durmadı. Nasıl olduğunu bile hatırlamıyorum ama en son kendi elimle bıçağı tutmaya çalıştım. Az kalsın beni bıçaklıyordu ama sadece elimi kesti. Elimden bir anda kan fışkırmaya başladı. O kadar korkmuştum ki hemen eşyalarımı toparlayıp kendimi dışarı attım. Hem evim çok uzaktı, hem arabam yoktu hem de saat gecenin 3'üydü. Öylece koşmaya başladım sokakta. Adam da peşimden koşup bana bağırıyordu. İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. İnternetten tanıştığı adamın evinde giden 22 yaşındaki kadın, salonda karşılaştığı korkunç manzara karşısında dehşete düştü. Genç kadın, adamın elindeki bıçakla kendi kolunu kestiğini söyledi. 5 Ekim 2021 17.401 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Sosyal medyada Yorbrat kullanıcı adıyla aktif olan Amerikalı genç kadın, geçtiğimiz günlerde başına gelen korkunç olayı TikTok'ta paylaşarak gündem oldu. 2 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. 22 yaşındaki kadın, 8 ay önce ciddi bir ilişkisi bitince internetteki arkadaşlık uygulamaları üzerinden insanlarla tanışmaya başlamış. 3 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Genç kadın olayı şu şekilde anlatıyor. Uzun süreli ilişkim sona erince herkes gibi internette insanlarla konuşmaya karar verdim. Sonra o mecrada epey nazik ve tatlı bir adamla tanıştım. Konuşurken çok iyi anlaştık, sonra da görüşmeye karar verdik. 4 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Ciddi bir ilişki istemediğimi ona söylediğimde tamam diyerek anlayışla karşıladı. O yüzden bu konuda anlaştığımızı düşünüyordum. Ama belli ki anlaşamamışız. 5 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Dışarıda birkaç kez görüştükten sonra adamın evine gittiğini, beraber sohbet edip içki içtiklerini ve bir süre sonra kendisinin telefonunu bırakıp duş almaya gittiğini söyledi. 6 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Genç kadın duştan çıkıp salona döndüğünde ise korkunç bir manzarayla karşılaştığını, koltukta oturan adam elinde kocaman bir Bıçakla kendi kolunu kestiğini söyledi. 7 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Olayın devamını anlatan kadın filmden fırlamış bir sahne gibiydi, o kadar korkunç bir görüntüydü ki anlatamam. Ne yapacağımı bilemedim, onu durdurmaya çalıştım önce. Neden kendisini kestiğini de anlamamıştım, o yüzden içgüdüsel olarak ona koşup elinden bıçağı almaya çalıştım. 8 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı ama bir türlü durmadı. Nasıl olduğunu bile hatırlamıyorum ama en son kendi elimle bıçağı tutmaya çalıştım. Az kalsın beni bıçaklıyordu ama sadece elimi kesti. 9 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Elimden bir anda kan fışkırmaya başladı. O kadar korkmuştum ki hemen eşyalarımı toparlayıp kendimi dışarı attım. Hem evim çok uzaktı, hem arabam yoktu hem de saat gecenin 3'üydü. Öylece koşmaya başladım sokakta. Adam da peşimden koşup bana bağırıyordu. 10 İnternetten tanıştığı adamın evine giden kadın salonda gördüğü manzarayla sarsıldı. Bir süre sonra genç kadın bir arkadaşını arayabilmiş ve beraber acile gitmişler. Eline dikiş atıldıktan sonra sağ salim eve dönmüş ancak olayın şokunu uzun süre atlatamamış.